Evet arkadaşlar. Tura oyununu başlatıyoruz.
Al bakalım başlat.
Fahri Ağa. Evet. İşte Tura, işte avuç.
Eser vadı sabah, ocakta yanar kuru çıra. Ey biçare adam, sohbettedir adil sıra.
Yapraklı yaylasında bir garip kuş öter. Hey, gece vakti kervan gelir, boş boş döner. <laughs>
Çalı oldum yollarına dizildim. Gitme yarim diye boynuna eğildim.
Galifa gel hele gel. Halim müşküldür güzel, severim seni ebedi ezel. Al.
Şenova gel. Havayıdır deli gönül havayı. Sevdiğimin e, memeleri güller gibi.
E Celalettin ağa sen gel. Ne olurdu şu dağlar bağ olsa, yarim bana çifte olan doğursa.
Sen hele evlen de ondan sonra düşün çoluğu çocuğu. <laughs> Ver bakalım Tura'yı.
Al bakalım.
Vur vur. Vur vur. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım kafalar durgun mu, işlek mi? Evet, evet. Ha, Fuat Ağa gel bakalım. Gel, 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 gel. B ile.
Ne ile?
B ile babanın B'si. Nereden geliyorsun?
Bayburt'tan.
Nereye gidiyorsun?
Bandırma'ya.
Yükün ne?
Biber.
Bindiğin ne?
Beygir.
Sevdiğin kim?
Ayten.
Ben sana asıl sevdiğini sormadım. <laughs>
Ayten'in haberi olmasın, Bedriye.
Evet. Sen onun en çok neresini seversin?
Bacaklarını.
O senin?
Belimi.
Sen ona darılınca ne dersin?
Beceriksiz.
O sana?
Baykuş.
Güzel Fuat Ağa, kur bakalım mısrağını.
Bal tutan parmağını yalar.
Güzel. Evet, sırada sırada. Yusuf Ağa, Yusuf Ağa gel Yusuf Ağa gel. Gel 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 gel. M ile. Nereden gelirsin?
Mardin'den.
Nereye gidersin?
Mardin'e şey Varto'ya. Muş'a, Muş'a. Onu da.
Bindiğin ne?
Şey, merkep.
Yükün ne?
Şey, Marmut, armut, şey mercimek.
He.
Mercimek.
Sevdiğin kim?
Şey Mahmut, şey, şey me, melek.
Ha?
Melek.
Sen onun en çok neresini seversin?
Memelerini.
O senin.
Şey, mecidiyeler mi?
He. Sen ona darılınca ne dersin?
Şey, mundar.
O sana?
Şey, meymenetsiz.
He, güzel. Kur bakalım mısrağını.
Mart kapıdan maktırır, mazma mürek yaktırır.
Güzel.
Umuta.
Güzel Yusuf Ağa. Evet. Evet, Ceren Hanım sizi şöyle alalım. Bu da bizim sürprizimiz. Evet, elinizi açın lütfen.
El çekmece yok.
Elleri var. Önce bayanlar, sonra beyleri alacağız. Aile. Nereden geliyorsun?
Ankara.
Nereye gidiyorsun?
Arabistan.
Bindiğin ne?
At.
Yükün ne?
Ee, Armut.
Ha, güzel. Sevdiğinin adı ne?
Ahmet.
Sen onun en çok neresini seversin?
Ee, ağzını.
O seni?
Ee, ayağımı.
Güzel. Sen ona darılınca ne dersin?
Ah.
O sana?
Aa.
Oo, aynı cevap yok.
Ama farklı vurgular.
<laughs> Olsun. Peki kurun mısrağınızı.
Ah Emre ah. Yaktın beni ah.
Güzel. Buyurun, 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 buyurun.
Yumuşak G değil mi?
Yumuşak G ile. Evet. E ile.
E ile.
E ile.
Isınayım.
Evet. Nereden geliyorsun?
Edirne.
Nereye gidiyorsun?
Elazığ.
Bindiğin ne?
Eşek.
Yükün ne?
Erik.
Güzel. Sevdiğinin adı ne?
Elmas.
Sen onun en çok neresini seversin?
Elini.
O seni?
Ensemi.
Sen ona darılınca ne dersin?
Eşek.
O sana?
Eşol eşek.
Güzel. Kur bakalım mısrağını.
Mısra ne? Ha bir şeysin.
Mısra iki dize E ile başlayan.
Esmerim esmerim güzel esmerim. Sen neredesin canım esmerim?
Güzel.